Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Midyat'ımız için gerçekten tarihi bir gün. Sizlerin de bildiği gibi bundan aşağı yukarı kırk elli yıl önce askeri lojman olarak inşa edilen fakat ekonomik ömrünü tamamlayan karşıda gördüğünüz binayı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında ve yine aynı şekilde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'un nezdinde belediye olarak yaptığımız girişimler sonucu ticari alan olarak daha önceden belirlenen bu binayı Midyatlıların nefes alabileceği bir park olarak meclis kararıyla ticari alandan yeşil alana dönüştürmüş bulunmaktayız. Bu vesileyle başta belediye meclis üyelerimize, belediye başkan yardımcılarımıza ve bütün belediye personeline şahsım ve tüm Midyatlar adına teşekkür ediyorum. Midyatımıza hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. İnşallah daha ilerideki zamanlarda yine buna benzer ekonomik ömrünü tamamlamış yapıları Midyatlılara yeşil alan olarak hizmete sunacağız. Ben bu vesileyle tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz. Sağ olun.
Çektin mi?